Herkese cümleten merhabalar. Bozkurt'un Oyun Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölümde Pavel bizi kandırdı, kaçtı. Burada kaldık. Bizi yukarıya çıkardılar ve Church'te herkes bizi bekliyor şu an. Church'e gideceğiz. Yolumuz Church. Buradan bu bataklığın ortasından şu harita vasıtasıyla ve abilerin geçen bölümde verdiği bilgiye karşılık bir yol bulmaya, bir çıkış yolu bulmaya çalışacağız. Buyurun. İlk başta arayacağımız şey vinç. Vince yakıt. Vinç için yakıt arayacağız. Hayatta kalmak istiyorsak da suyun üstünde duracağız. Oo, burada bir adet tuzak. Aç şu tuzağı. Full yanıcı bomba. Yanıcı bombayı çok kullanmadığımız için iş yapmıyor. Şuradan sanırım bu bayraklı yerlerden geçilebiliyor. Sığ alan. Sığ bile olsa curup diye oturdu içine. Of. Burası çok kötü bir yer. İlk başta şuraya gitmek istiyorum. He, sniper tüfek. Oradaki o gördüğümüz haritada sniper işareti vardı. Sanırım buradaki bu tüfeği gösteriyordu. Sniper pozisyonu burası. Gerçekten fena bir pozisyonda da değil. Aldık. Sniper tüfeğini almayı düşünmüyorum. Çok efektif olacağını düşünmüyorum. Uzaktan değil, burada her şey yakından olduğu için. Burada bir adet arkadaşımız var. Git buradan, git. Bulaşmak istemiyorum. Git buradan. Git, bulaşmak istemiyorum sana. Defol. Şurada bir abi var. Ha, gaz maskesi yeniymiş onun. Onun gaz maskesini alalım. Burada ne var acaba? Ha. Bayağı uzun süre önce atılmış bir tuzak. Duvarla bir olmuş artık. Uuu, makina sağlam baba. Mermileri al. Şu bizim makinayı buraya bırakalım. Biz bu makinayı alalım. Güzel. Hem de uzun namlulu. Sesli biraz ama işimize çok güzel yarar. Buradan devam edelim artık. İlk başta benzin istasyonuna. Şurası galiba, önünde şey var. Tır var bir tane. Tabi eskiden tırmış artık. Sadece bir şey. Kırmızı bayrakların olduğu yeri izleyerek şöyle geçelim buradan. Wow. Burada bayağı bir savaş yaşanmış. Abiler burada mahsur kalmışlar falan. Öf.
Lan siz mi varsınız gene burada da be? Kütüphanede olan sarmaşık tarzı yaratıklar. Ha, burada bir kutu. Burada biraz mermi. Burada bir not. 45 mermi. Bakalım. Bidonlarda yakıt var mı? Hayır, yok. O bidon da boş galiba şu. O da boş. Hepsi boş. Çok güzel. Oho. Abime bak, suya muya dalıyor, bir şeyler yapıyor. Aletli jimnastik. Abi şeytan varmış burada. Lan. Git buradan, git. Git. Şurada pusalım ya. Bir vurdu filtrenin camını kıracak. Eşeğoğlu eşeğin damadı ya. Gidelim buradan. Şuraya gidelim. Ne çok ışırtı var ya. Gaz maskesi. Bu ne? Bomba. Lan hoşt. Hoşt, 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 hoşt. Lan hoştunuz lütfen. Ya gidin buradan işte, Allah Allah. Bulaşmak istemiyorum, illa gel bana bulaş diyor ya. Bu ne? İp. Defolun gidin buradan. Of ya. Aha. Bir adet tüfek. Şerefsizler ya. Şuradan defolup gidelim abi ya. Burada uğraşmak istemiyorum. Git buradan. Şuradan al şunu. Buradan karşıya geçmenin hemen bir yolunu bulmamız lazım. Acil. Acil. Kütük. Böyle geçiliyor mu? Geçilmez mi? Geçtim. Affedersiniz. <clears throat> Yine de tam oradan şuradan çıktığımıza göre tam buradan görünen haliyle burası. Buradaki ışırtıları hiç sevmedim. Yakıt yok.
İşte. Ne demişti? Benzin istasyonuna baktık, yakıt yoktu. Bizim şimdiki hedefimiz uçak. Bu salakları aldırmadan uçağa doğru gidelim. Gitmeye çalışalım. Ya da şurada bir adet kütük var. Karşıya geçirdi. Kütük. Hemen burada. Buralarda bir şey yok. Başka alınman. Bakalım hemen abi. Bakalım hemen. Oha. Abileri geldi. Benzini bulduk. Abileri geldi. Abileri geldi. Abileri geldi. Şuradaki gene kütükten karşıya geçebilirsem. Radyasyon var. Geiger sayaçları da ötüyor. <coughs> Affedersiniz. Şuradan alalım şunu. Şuna tekrardan basalım bakalım. Ne olacak acaba? Yakıtı bulduğumuza göre. Evet. Adamın dediği vinci çağırdık. Şimdi burasının kötü bir hissi var bende. Ben şuralara bomba döşeyeceğim şöyle. Şu aldığım yeni bombayı test amaçlı. İki tane döşeyeceğim buraya. Bunu alacağım buradan. Buradan uzağa çekilip uzaktan izleyeceğim. Vincin gelmesini. Burada kuytudan izleyeceğim. Çünkü sıkıntılı olacak gibi pis bir his var. Çünkü şeytan saldırdı. O koca canavar saldırdı. <laughs> Aptalın biri tuzağımı tetikletti. Niye durdu? İşte bunun için durdu. Ne için duracak?
Abi sen nesin ya? Aha. Şeytandan tartışma çıktı aralarında. Tabii. Taze yiyecek ben yani, buradaki taze yiyecek benim. O vazgeçti. O da vazgeçti. Bu ufaklıklar vazgeçmiyor. Onun için buradan hemen durmadan fişekleyip gitmek lazım. Hemen fişekle. Gidelim buradan. Bu kahrolası yerden bir an önce gidelim. Lütfen. Adamlar suda giden motorlu bot yapmışlar. Tel sarma yöntemiyle bir oradan bir oraya sarıyor, bir şeyler yapıyor.
I made quite a lot of noise pushing through the marshes.
Church.
If there really are our people in the church, I will soon meet them.
Yakında arkadaşlarımla Church'te buluşacağım. Yani çok fazla zorlu olacak ama yapacak bir şey yok. Yakında arkadaşlarımla Church'te buluşacağım dedi. Bakalım buluşabileceğiz mi? İnşallah Church'e tek parça sapasağlam varabiliriz. Ki buradaki bu canavarlarla bu birazcık zor gözükmüyor değil yani. Gerçekten biraz zor gözüküyor. Motor durdu. Botun yanaşmasını bekliyoruz. Bot yanaştı galiba. Şuradan bir atlayalım. Bu ne? Ha, filtre alırım bir dal. Seslere bak abi ya. Seslere bak. Burada bir ev var. Evin etrafında acaba ne var? Vay, bir önceki şey taşıma sistemi. Burada abileri öldürmüşler. Ölmüşler yani. Taşıma sisteminin altında kalıp ölmüşler. Mavi bidonlu ters dönmüş. Buradaymış daha önce. Aynısını bir daha yapmışlar. Burada ışığımızı söndürelim. Dikkat çekiyoruz çünkü. Karşıda canavarlar falan görüyorum. Dikkat çekmek istemiyorum. Burası. Abi radyasyon var burada. Burada kalamam. Buraya giremem abi. Hayır. Radyasyon var çünkü.
Bir adet çamaşır makinesi. Alarm sistemi. İp. Ve kütük. Şurada parlayan bir şey dikkatimi çekti. Gece görüşü. Yiğidin dostudur, alırım bir dal. Tamam, yürüyeceğim church'e. Acele etme Anna. Çok acelecisin. Tamam, seni duyuyorum Anna. Beni duyuyor musun deyip duruyorsun. Church'tesin biliyorum. Şöyle bir ışık yakalım etrafa. Oh. Yeni not. Burada kocaman bir RPK var. Değiştirseydik ne olurdu acaba? 31 mermiye. Değiştir bakalım. O 46 mermi. Çok uzun bir range. Ama ben Kalaşnikov'umu bırakmak istemiyorum. Ben Kalaşnikov'umla gideceğim abi, ne olursa olsun. Ben Kalaşnikov'umla gideceğim abi. Canavarların dikkatini çektik. Bence ışıkları artık söndürebiliriz. Evin etrafında tapır tapır yürüdüler ha. Ay da var burada. Ne taraftan gideceğiz? Aklımda deli sorular. Şuradan yavaş yavaş gidelim bakalım. Orada bir yıkık ev daha. Çok suya da girmek istemiyorum. Su işi sıkıntılı bir iş. Bundan eski otobüsün yanından yavaş yavaş gidelim. Otoyol. Bu ötüşleri hiç sevmiyorum. Bunlar hiç hayra alamet işler değil. O nasıl bir kükreme öyle. Aklımızı aldım be acı.
Çığlıklar. Bilmem neler. Yanan ateş. Sanırım yol buradan. Bir adet maskeyle filtre buldum burada. Buradan gidelim desek su derin gözüküyor. Hiç girmeyelim. Şuradan devam edeceğiz bence. Bu binanın içine mi gireceğiz yoksa? Allah çıktı. Çıktı başımın belası çıktı. Çıktı başımın belası. Su derin. Öküzleme daldığına göre su derin. Sudan uzak duracağız. Kısacası bu. Su derin. Çok derin hem de. Yani öyle bir hayvanı yutabildiğine göre bayağı derin olmalı. Hoppa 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 hoppa. Işık yakmak çok sakat ve sıkıntılı bir durum. Işık yakmayacağız. Canavar. Sessizce gitmemiz lazım. Bunlar gözlemciler. Watchman. O da gitti. Bıçağım nerede Watchman? Tamam. Eyvallah Watchman. Bir tane de burada var. Tamam. Öteki dangalak nerede? Bu musun? Al. Gayipten duyulan sesler çok kötü ya. Dördüncü var mı? Holy shit. Kaç abi. Kaç kaç kaç. Kaç. Bayrak da varmış. İyi, bayrağın üstüne doğru kaçtım. Bayrağın olduğu yerde şey yok çünkü. Arkamda abi, arkamda, arkamda abi, arkamda, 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 arkamda. Kaçmayı başardım. Burası sığ olduğu için o giremez. Şanslıyım. Şans bugün bizden yana. Buradaki abiler filtre boş. Geri zekalılar sizi. Hiç sevmiyorum onları. Hiç sevmiyorum onları. Çok hızlı ve ufaklar. Vurulmaları da çok zor.
Burada egzantrik bir şey yok. Paslanmış tuvaletler. Burası bir berber salonu galiba. Öyle değil mi? Evet. Bu da öldü. Geber. Şerefsiz. Burada bir adet tuzak bomba. Şunu aç. Şurada da mı bir bomba var? Evet. Bu da gidik. Güzel. Burada da var galiba. Evet. Gitti lan bir tanesi. Şarjörü komple boşalttım. Bir mermi kaldı sadece. O uzun şarjörlü bir adet AK. Bilmiyorum gerekir mi gerekmez mi ama bakacağız bakalım. Buralarda bir şey var mı? Hı? Ceset görmedim ya abi, pardon. Ben de buzdolabımı şey yaptı zannettim. Buralarda bir şey. Burada bir avuç pislik. Filtre bitiyor. Bu arada bir şey unutmadık değil mi arkadaşlar? Bakıyoruz son kez. Hayır, unutmadık. Hadi gidelim. Tamam, ben de sizi görüyorum. Ben de çağrıcı gördüm, geliyorum. Maşallah kocaman bir ışık. Aynısına şeyle Kalaşnikov'umuzla şuradan atlayıp gidelim abi. Tamam tamam geliyorum. Bu neymiş? Ha, eyvallah. Tamam dayı, tamam geldik. Ah, bir sen eksiktin. Tamam, hayırlı işler. Yani büyük olanı vur diyorsun yani anla. Ateşi yoğunlaştırın büyük olana diyor. Senin suratını dağıtacağım pompalıyla. Geliyor, dikkatli olun diyor. Koşarak oynayacağız bu oyunu. Abi kaçacak yer yok. Keşke uzun şarjörlüğü alsaymış ha.
Şunu bitirin artık diyor. Yürüyemiyor. Kahretsin, lanet olsun diyor. Daha da vuruyor ha. Daha da vuruyor. Geliyor diyor. Öldürdük onu diyor. Evet, öldü. Hepsini öldürün. Bitirin hepsini. Ben ne diyordum? Niye böyle? İlk kez diyor böyle bir şey gördüm diyor.
Here you are.
Here you are, bu senin için.
You are a one.
Kahretsin, sen tek kişilik bir ordusun adamım diyor.
I'm coming.
Great to see you.
Ben geliyorum dedi Anna.
Get inside. It's safe in there.
Hadi.
Come on in.
Hadi geçin içeri. İçerisi güvenli dedi. Geçin dedi.
Come on, get inside. Don't waste your filters.
Hadi filtreleri boşuna harcamayın. Girin içeri dedi.
I had you sighted when you were way out there. Almost shot you, too. <laughs> That would teach you to answer radio hails.
Belki radyo kullanmayı sana öğretebiliriz.
But I felt it was you. I hope you'll forgive me for the gardens.
İnşallah beni Garden için affedeceğini umuyorum diyor. İnşallah affederiz artık ya. Anna. Bir af yolu buluruz.
For some reason, I was genuinely glad to see Anna, my pain in the ass partner. She finally stopped those wicked jokes of hers. Looks like she's ashamed of having left her partner at the battlefield.
Yani tekrardan Anna ile görüştüğüme memnun oldum ama <laughs> o benim diyor <laughs> kıçımdaki bir ağrı gibi bir partner. Yani en sonunda onunla yani jokes şey şaka tarzı bir şey. Yani onunla şaka yapmayacağım falan diyor. İnşallah böyle şakalar yapmaz. O utanmadan partner olmayı bu savaş alanında kabul etti tarzında bir şey söylüyor.
I didn't take you seriously before, but Hunter, he read you right from the start. He put his trust in you.
O sana güveniyordu diyor.
It took me time. I didn't understand until I saw you in action, and I almost got you killed. <laughs> You don't make this easy for me, Artyom.
Neredeyse seni öldürüyordum diyor. Bu benim için kolay değil Artyom.
I'll stop for now.
Hadi durduralım.
Go on and get ready. The guys are coming soon and we're all going to Oktyabrskaya.
Hadi kalk ve hazırlan. Çocuklarla yakında Oktyabrskaya'ya gideceğiz diyor.
Gidelim. Neyse arkadaşlar, burası bölüm sonumuz olsun. Bir dahaki bölümde Anna ve ekiple birlikte Oktyabrskaya yollarına düşeceğiz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz bunu beğenerek göstermeyi ihmal etmeyin. Her şey için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Maceranın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.